Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündemi tamamen Eintracht Frankfurt maçına odaklandı. Şampiyonlar Ligi'ne güzel bir başlangıç yapmak istiyor Galatasaray. Ama tabii bir de olumsuz haber geldi. Osimhen'in oynamayacağı haberi de Galatasaray camiasını, taraftarlarını üzdü. Buna rağmen tabii bazen bu olumsuzluklar olumlu sonuçları da beraberinde getirebiliyor. Ne demek istediğimi biraz detaylandıracağım. Okan Buruk'un açıklamaları var. Biraz size Eintracht Frankfurt takımından bahsedeceğim. Nasıl bir özelliği var? Galatasaray ne yaparsa kazanabilir? Özellikle Toppmöller'in söylediği sözlerin arkasında yatan gerçekler ne? Bunları şöyle size bir hızlıca bir toparlayıp sunmaya çalışacağım. Okan Buruk şunları söylemişti. Dedi ki Osimhen'i yetiştirme umudumuz vardı. Biliyorsunuz Eyüp maçında oynatmadı. Ağrılarıyla oynayıp oynayamayacağı önemliydi. Son 2 gün kendisini denedi ama %100 hazır olmayınca zaten %100'ünü veremeyecek noktaya geldiği için de bu maç için artık düşünmedik dedi. Çünkü önümüzde Şampiyonlar Ligi'nde daha çok maçımız var. En azından oralarda da kullanma şansımız olabilir. Risk almadı yani, özetle böyle söyleyebiliriz. Yerine kimin oynayacağını maç günü karar vereceğim dedi. Onunla ilgili size bazı görüşler aktaracağım tabii ki. Toppmöller'de genç ama gelişmeye açık bir takımımız var diyor. Galatasaray olağanüstü bir takım. Onlara topu bırakmamalıyız diyor. Yani onlara topu bırakırsak, oynamalarına izin verirsek işimiz zor olur. İlkay, Sane gibi oyuncuları var. Bunlar çok yönlü oyuncular. Çok dikkat etmemiz gereken bir takım diye bir açıklama yapıyor. Hemen şöyle söyleyeyim. Öncelikle şuradan devam edeyim. Biraz takımı size tanıtacağım ama Eintracht Frankfurt'un 324.90 milyon euroluk bir piyasa değeri var. Genç takım dedik, 25.6 yaş ortalaması var. Tabii bu genel kadro için geçerli. Galatasaray 296.73 milyon euroya değere sahip, 26.9 yaş ortalaması var. Yani biraz daha yaşlı bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bazı oyuncular 11'e baktığımızda biraz daha farklı sonuçlar ortaya çıkabilir.
Ligdeki genel durumuna bir bakalım. Bundesliga'da sezonun ilk 3 maçını oynadı Eintracht Frankfurt. 2 galibiyet, beraberliği yok, bir mağlubiyeti var. İyi bir başlangıç diyebiliriz. Şu anda ligde 5. sırada yer alıyor. Tabii ki burada önemli nokta şu, belki en çok dikkat edeceğimiz konu, maç başına yaklaşık 2.67 gol atıyor. Yani çok gol atan bir takım ama 1.67 gol yiyor. Bu da şu demektir: savunma hücum dengesinde zaman zaman zafiyetleri var demektir. Yani öne çıktığı zaman iyi işler yapabiliyor ama geride aynı şeyleri yapamıyor anlamına gelecek. Hemen tabii şöyle vurgulamamız lazım. Milli oyuncumuz Can Uzun dikkat çeken isim Eintracht Frankfurt'ta. 4 resmi maçta 3 gol 3 asist katkısıyla oynadı ve takımının en verimli oyuncusu. Burada Ritsu Doan ve Jean Matteo Bohaya'da, ki Bohaya ile Can Uzun arasındaki bağlantıyı kesmek gerekiyor. Gerçekten çok ciddi bir uyumları var. Gol ve asist katkıları veren oyuncular, onları söyleyebiliriz. Hücum kısmında etkili görülüyorlar. Az önce söylediğim 2.67'den dolayı gol atma potansiyeli ve skor üretme potansiyelleri gerçekten önemli. Genç oyunculardan ciddi katkı alıyorlar. Bu ayrıca takımın enerjisini de yükselten bir durum. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Ama defans açısından çok dengeli bir takım değil. Zaten 1.67 gol ortalaması, yani 2'ye yakın gol ortalaması var demektir. Bu da her şeyi gösteriyor. Yüksek performans gereken maçlar için şu anda çok net hazır görünmüyorlar. Bayer Leverkusen maçında da kaybetmişlerdi. Ama sezon ilerledikçe genç oyuncular daha önemli noktalara taşıyabilirler Eintracht Frankfurt'u. Şimdi şöyle söyleyelim, nasıl bir oyun planı var Dino Toppmöller'in, ondan bahsedelim. Şöyle bir düşüncesi var. Bir kere ön alanda top kapmaya önem veriyor. Rakip yarı sahada da yani rakip yarı sahaya geçtikten sonra baskıyı yapmaya çalışıyor. Topa sahip olmak ve hızlı hücum planı, yani geçiş oyunları dediğimiz oyunu önemsiyorlar ki hele hele öne geçerlerse buna çok daha öne geçerek katkı veriyorlar, onu söyleyelim. Savunma hattı ile hücum arasında iyi denge kurmaya çalışıyorlar ama bunu çok iyi kurduklarını söylememiz mümkün değil. Orta saha oyuncularının gününde olması ciddi sıkıntı olabilir. Burada Chaibi'den bahsetmemiz lazım. Larsson'dan bahsetmemiz lazım. Özellikle Chaibi o box to box dediğimiz iki ceza sahası arasını karartan bir oyuncu. Genel olarak baktığımızda 4-2-3-1'i benimsiyor ama oyun geçişleri sırasında 4-3-3'e de döndükleri görülebiliyor. Çift ön liberolu bir oyun anlayışları var ve kreatif bir oyun Ön 10 numara diyelim ya da forvet arkası, işte orada da Can Uzun'dan yararlanıyorlar. Tek santroforu kanatlardan destekleyen bir takımdan bahsediyoruz. Az önce söyledim, 4-2-3-1'i çok yoğun bir şekilde kullanan bir takım. Kalelerinde Zetterer önemli bir oyuncu, onu söyleyebiliriz. Tabii Christensen sağ bekte, Collins sol bekte, Koch ve Theate'nin de zaman zaman Türkiye'de adı geçmiş ama yüksek bedeli nedeniyle olmamıştı. Bunu da söylememiz lazım. Genel olarak baktığımda Burkardt da santrofor dikkat edilmesi gereken oyuncular. Yani genelde ön alanları hareketli, çabuk oyunculardan oluşuyor. Yani Galatasaray'ın burada dikkat etmesi lazım. Şimdi bu tarafa baktığımızda bunun dışında neleri gözlemliyoruz? Köşe vuruşlarında ön direk koşuları yapıyorlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Can Uzun'un dış şutlarına da dikkat etmek lazım. Ön alan baskısı kaybettikleri anda yapıp sonra eğer orada kazanamazlarsa geri çekilip daha kompakt bir duruş sergiliyorlar ve geçiş hücumuna da önem veren bir takımdan bahsediyoruz. Bunu da söyleyelim. Tabii ki Galatasaray'ın güvendiği önemli noktalar var. Bunların Osimhen'in yokluğu var ama Leroy Sané ve İlkay gibi gerçekten de Almanya'da önemli işler yapmış, Alman futbolunda çok çok değerli katkılar sunmuş ve şimdi o taraftarların önünde sahne alacak iki oyuncu var. Özellikle Sané Frankfurt maçıyla kendini kanıtlamak istiyor. Kime kanıtlayacak? Milli takım teknik direktörü Nagelsmann'a, hatta onu maça bekliyor. Ben muhtemelen geleceğini düşünüyorum. Şu anda bir istihbarat almadık ama maça gelecek ve ona aslında ben hangi ligde oynadığım önemli değil, hangi takımda olduğum önemli, onu sana kanıtlayacağım diye böyle bir mesajı var. Şunu hemen söyleyelim. Saat 22'de başlayacak yarın akşam Eintracht Frankfurt Galatasaray maçı. Bir anlamda şunu söyleyelim. Benim başlığım bu. Tecrübe gençliğe karşı. Gerçekten çok tecrübeli oyuncular var Galatasaray'da. İşte Torreira gibi, Lemina gibi, arkada Davinson Sanchez gibi, önde Leroy Sane gibi, İlkay gibi çok çok değerli oyuncular var ve enerjisi yüksek bir Barış Alper var. Nasıl bir 11 beklediğimden de bahsedeceğim size. Ondan biraz isterseniz onu konuşarak daha derinleştirebiliriz. Uğurcan Çakır kalede oynayacak. Şimdi benim tek şüpheli olduğum bölge sağ bek noktası. Şimdi orada Şalay oynuyordu. Bugün basın toplantısına Kaan çıktı. Ama sanki Wilfried Singo'nun oyun oynayacağını düşünüyorum ve Wilfried Singo'yla da bir esneklik oluşturacağını, yani Evren Eren öne çıktığı zaman üçlü bir savunmaya dönüş gibi bir önemli avantaj oluşacağını düşünenlerdenim. Lemina ve Torreira'yı bekliyorum.
Tabii Osimhen'in sakatlığı sonrasında İlkay'ı 10 numarada, Yunus ve Sané'yi kanatlarda, Barış Alper'i de forvette beklediğimi söyleyebilirim. Aslında bazen eğri gemi doğru sefer oluyor. Şimdi bu noktada Yunus, Sane, Barış Alper, İlkay eğer Osimhen de olsaydı bunlardan birinin kesilmesi gerekecekti. Belki de bu daha hayırlı bir işte olmuş olabilir. Gerçi Osimhen'in çok özel bir yeri var Galatasaray için ama sonuçta böyle bir durum söz konusu. Evet, Galatasaray'la rakibiyle ilgili size biraz bilgi aktarımını yapmaya çalıştım. Önemli genç oyuncular olduğunu bir kez daha söyleyeyim. Bunlar Galatasaray'ı zorlayacak oyuncular. Özellikle söyleyeceğim Can Uzun'a, orta sahadaki oyuncuları Çaybi'ye dikkat etmek lazım. Burkardt da önemli bir oyuncu ama işte mesela Batshuayi'yi yedek bırakan bir oyuncu. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Galatasaray'a da başarılar diliyorum.